Akademisyen, gazeteci ve siyasetçiler olarak aklımızın bir yanı evrensel olanın bilgisiyle yoğruluyor olsa da yüreğimiz daima ülkenin nabzıyla atıyor. Bugüne kadar çeşitli platformlarda sürdüre geldiğimiz barış, diyalog ve demokrasi arayışını bir kez daha güncellemek, sürecin ihtiyaçlarına uygun formda yeniden tariflemek için yan yana geldik. Çalıştayımızın çağrısında da işaret ettiğimiz gibi buluşmamızın en önemli kararlarından ilki, barış, diyalog ve demokrasi için kalıcı ve sürekli bir platform oluşturmaktı. Platformumuz bu hedefle 1 Eylül Dünya Barış Günü'nde uluslararası bir sempozyum düzenleme kararı aldı. AKP-MHP iktidarının Kürt sorununun demokratik çözümü yerine Türkiye'de, Güney'de ve Rojava'da savaş ve çatışmayı artırarak ülkeyi ve tüm bölgeyi daha büyük bir kaosa sürükleme yönelimine dikkat çekiyor, barış seçeneğini büyütmek için diyaloğu artırmaya, demokrasiyi çoğaltmaya çağırıyoruz. Kürt halkına yönelik sürdürülen savaşın durdurularak barış yolunun açılmasının, tüm dünyayı sarmakta olan savaşlaştırma yönelimine karşı Filistin'den Ukrayna'ya, Yemen'den Sudan'a barışın umudunu büyüteceğine inanıyor, savaşın ve sömürünün hedefi olan tüm halkların yanında olduğumuzu duyuruyoruz. Barış dilinin konuşulmaya başlaması diyaloğun ve çözüm yolunun yolunu açacak, 25 yıldır tecritte tutulan Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan ve tüm siyasi tutsakların özgürlüklerine kavuşmaları demokrasi mücadelesini güçlendirecektir. Uluslararası deneyimlerden çıkarttığımız sonuçları da arkamıza alarak düzenleyeceğimiz 1 Eylül Barış, Diyalog ve Demokrasi Sempozyumu'nun ancak kolektif bir akıl ve çabayla hedefine ulaşabileceğine inanıyoruz. Bu kolektif çabanın ilk adımı olan bu çalıştayımızda düzenlediğimiz atölyelerde işaret ettiğimiz kimi sorular ve başlıkların bir başlangıç izi oluşturabilmesini umut ediyor ve bunları sizinle paylaşmak istiyoruz. Öcalan örneği ışığında birinci atölyemiz Öcalan örneği ışığında devletlerin tecrit, hukuksuzluk ve imha politikaları atölyesi, Öcalan üzerinde uygulanan tecrit ve İmralı sistemi çözülmeden Kürt meselesi ve Türkiye'nin demokratikleşmesi gibi temel sorunların çözümünün de imkansız hale geldiğini ve tecride karşı mücadeleyi diğer toplumsal ve politik sorunlarında çözüm anahtarı olarak görmek gerektiğini vurguladı. Savaşın çoklu tahribatları ve dünyada barış çalışmaları, tarihsel örnekler, yeni yöntemler, yeni tartışmalar atölyesi, barış dilinin nasıl olması gerektiğini tartışarak sempozyumda bu tartışmanın nasıl derinleştirilebileceğini konuştu. Atölyede bir barış felsefesi oluşturabilmek için sanattan spora, tarihten bilime, hayatın tüm alanlarında savaş dili ve ideolojisinden arınmak için tartışmalar yürütmenin önemine dikkat çekildi.
Devletlerin ideolojik hegemonyasının kırılmasının ve Kürt sorununun demokratik çözümünün dünya ve bölge barışına etkileri atölyesinde farklı kimlik ve inanç gruplarını kapsayan dayanışma ağları örgütlemenin gerekliliğine dikkat çekilerek bu ağların geniş kesimlere ulaşabilmesi için farklılıkların kendisini özgürce ifade edebilmelerinin önemi vurgulandı. Demokrasi ve barış mücadelesinde kadınların rolü atölyesinde Kürt Kadın Hareketi'nin jineolojiden Türkiye Kadın Hareketi'nin feminist politikanın aldığı güçle barış ve demokrasi mücadelesinde belirleyici rol oynadığına dikkat çekilirken tecrit politikasına karşı yükseltilecek mücadelenin önemine vurgu yapıldı. Diasporada kalıcı ve kolektif barış ve demokrasi siyasetini üretme yöntemleri atölyesinde sürgünle birlikte gelen statü kaybı, bürokratik şiddet, politik katılım ve sürgün şartlarında politika yapma ve üretme, yabancılaşma ve mülteciliği aşma konuları değerlendirilerek, bu çerçevede yeni bir dil kurulmasının ve barış için mücadele etmek isteyen tüm kesimleri ve kimlikleri kapsayacak yeni bir örgütlenmenin gereği vurgulandı. Önümüzdeki günlerde çalıştayımızın ayrıntılı raporunu kamuoyuyla paylaşacağız. Bir başlangıç adımı olan çalıştayımızda açığa çıkarttığımız bu başlıkları ve soruları 1 Eylül'de düzenleyeceğimiz sempozyumumuzda çoğaltmayı, derinleştirmeyi hedefliyor. Barış isteyenlerin seslerinin savaş isteyenlerin seslerinden daha güçlü çıkması için seslerimizi birleştirmeye davet ediyoruz. Sonuç metnimizi tamamlarken Türkiye'de ve Avrupa'da basın emekçilerine yönelik saldırıları kınıyor, geçtiğimiz günlerde Almanya'nın talebiyle Hollanda'da tutuklanan Serdar Karakoç'un derhal serbest bırakılmasını talep ediyoruz. Eğer Çalıştay grubu uygun görür ve razı olursa, itiraz yoksa bu çalıştaya katılanların, kurumların isimlerini ve kimliklerini bu çalıştayın 1 Eylül Barış Sempozyumu için çağrı metni olarak alta sıralamayı teklif ediyoruz. Eğer hepiniz için uygunsa.
Uygundur.
Teşekkür ederiz.
Belki şunu söylememiz gerekir. 15 gün içerisinde atölyelerin yaptığı, hazırladığı raporları bu sonuç metniyle birleştirerek bütün katılımcılara yollayacağız. Bu atölyelerin de onayını alarak 15 gün sonra daha kapsamlı bir raporu kamuoyuyla hem de 1 Eylül sempozyumunun çağrı metni olarak paylaşmış olacağız.
Çok güzel yapmışsınız. Bravo.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Elinize, emeğinize, aklınıza sağlık.